Bir dakika.
Onlar dünya üzerindeki en nadir sağlık sendromlarından biriyle doğdular.
ਉੱਥੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ। ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਡੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ
Bir şey olmaz değil mi? Yani blurlu. Ne, neler neler açıyorum Tinder'ı.
ਥੋੜ੍ਹੀ ਹਾਲਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਸੀ।
Dur bekle şuraya geçsin.
Bir mide, bir karaciğer, bir idrar kesesi ve bir anüsü ortak paylaşıyorlar.
Geç artık.
Sohna ve Mohna paylaşıyorlar.
Tamam. Burada bir şey olmaz.
Sohna ve Mohna Singh kardeşlerin kalpleri, akciğerleri ve beyinleri ise ayrı, şahıslarına ait.
So this leg is yours and this is yours.
My Mona. Yes.
Oha!
What about the middle? When I touch, who feels?
Two two.
You feel
Onunu satayım.
same?
Ne la? İzledi bir şey yok.
Same.
So it's like when you draw a line from here, you are the uh, controller of this part and you control the other part.
Yes.
Okay, so you separate from that invisible line. Are you feeling this?
Yes.
You're not feeling it. You don't feel this? Never? Who is feeling this?
Same.
Same?
Yes.
Who is feeling this? Still same?
No same.
No same? You lost the sensation here.
Yes.
Vay amına koyayım.
You have uh, same genital, genital?
Yes.
You feel same?
Same.
Hindistan'ın Delhi şehrinde yoksul bir ailenin çocukları olarak dünyaya geldiler ve doğum sonrası terk edilince onları Pingalwara Derneği büyüttü.
Hocam YouTube mu amına koyayım? Dur bir.
This is where you connect.
Ama artık on dokuz yaşında birer reşitler.
İşte burada ikisinin de omurgası paralel bir şekilde aynı kalçaya doğru uzanıyor. Kalınlığından iki tane olduğu belli.
İki kalp, tek karaciğer, tek pankreas, tek cinsel organ, çift kafa. Çok zor oğlum.
Can you jump?
My weight is heavy.
Can you run?
No run, uh, heartbeat is fast now.
İki bacak ve dört kolu beraber taşıyan kardeşler kusursuz bir uyumla birlikte var olabiliyorlar, günlük işleri becerebiliyorlar.
Harbiden kusursuz olmanız lazım yani.
So guys, this is your room.
Tırmanabiliyorlar, yazı yazabiliyorlar, merdivenden inebiliyorlar, İşe elektrikli araçlarıyla gidebiliyorlar. Biri frenden, diğeri hızlanma pedalından sorumlu. Direksiyonu ise
Oha.
birlikte kontrol ediyorlar. İki farklı insan beyninin milisaniyeler içinde iletişim kurup koordine çalıştığı nadir bir durum bu.
ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ electrical engineering ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ Government job ਕਰ।
Government job.
You are working as an electrician.
Yes.
Yes.
How much salary do you earn?
Twenty thousand.
Twenty
Uh, do you get two salaries?
one.
One salary.
Do you have separate wallets?
No, single wallet.
But you have separate identities, right?
Yes, separate identities.
Identity. Identity.
What do you think about
O- Ben şey anlamadım. Mesela biri suç işledi ama nasıl? Bir dakika. Biri suç işledi diyelim. Ne, ne yarak yiyecekler? Biri hapse gitmesi lazım ama iki farklı insanlar sonuçta. Ne olacak? Nasıl ikisi de işliyor? Hayır oğlum, şimdi iki ayağım var. Ama mesela birini ben kontrol ediyorum, birini başkası kontrol ediyor. Örnek veriyorum, yürüyorum. Benim o an piçliğim tuttu. Ayağımı tak diye uzattım, düştü. Suç ortağı. Nasıl suç ortağı amına koyayım? Bak adam sol ayağını hissetmiyor. Sol ayağını hissetmiyor. Yürüyorum amına koyayım, tamam mı? Yürüyorum. Tak diye koydum sağ ayağımla. Ama sol ayaktaki, yani şuradaki adam hiçbir fikri yok. Hiçbir olayı, yani olaya da katılmıyor. Sadece tanık oluyor, bu kadar. Yardım ve yataklık. Neye yardım ve yataklık? Vücudu taşıyor diye mi amına koyayım?
about marriage? Do you want to get married in the future?
No.
Huh. Yeah, yes.
Ah, yes.
Bak işte ben de bundan bahsediyorum. Ben de bundan bahsediyorum bak işte. Böyle araya girecekler. Nida hoş geldin canım. Bir idam edilse diğerine ne oluyor? Orada idam var mı ki?
Yes.
Yes, but uh,
With this
Yes, yes, yes.
same person?
Same, same.
same.
Age is uh, twenty-five and twenty-six, thirty.
After twenty-five years.
Do you guys want to marry the same person?
Yes.
Yes, same person.
Same person. Person marriage.
Is there any jealousy between you?
ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਰਹਿਣਾ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਉਮਰ, ਤੇ ਜੈਲਸੀ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ, ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕੰਮ ਪ੍ਰਤੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਜਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਸ 'ਚ ਹੀ ਕੋਈ ਫ੍ਰੀ ਟਾਈਮ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰ ਲਈਦੀਆਂ।
Are there any times that you don't talk to each other?
No.
ਨਾ ਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਹੁੰਦਾ, busy schedule is very busy.
Schedule is very, very busy.
Did you ever fight?
No.
ਹਾਂ, ਬਚਪਨ 'ਚ ਕੀ ਪਤਾ ਕੋਈ ਹੋਈ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ।
Ya.
You said that you're gonna marry the same person.
Yes.
Yes.
But what if one of you doesn't like her?
No.
No.
Duyguları da mı aynı acaba? Ama beyinleri farklı amına koyayım. Nasıl aynı kişiyle evlenmek istiyorlar? Bunlar birbirleri kavga edince ne oluyor? İşte etmemişler ki ben o...
Abi çok kötü şeyler hayal ediyorum ama bana böyle böyle sorular sormayın ya. Ben daha evlilikten çıkamadım. Evlilik düşüncesini nasıl yapacaklarından çıkamadım. Adama nasıl kavga edeceklerini soruyor.
What kind of girls do you like? What is your type?
ਅਜੇ ਤੱਕ ਤਾਂ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ।
Sorulara bak.
İkizler iki farklı tişörtü terzide yan yana diktirerek giyiyor.
Kadınlardan diyorlar değil mi?
Tek bir bedene sıkışmış bu iki irade sahibinin kaderleri birbirine o kadar bağlıdır ki biri bir suç işleyip hapse düşse bu diğerinin kaderini de etkiler.
Ha?
What happens when you do want to do different things? For example, one of you wants to sleep and the other one wants to be awake. How do you decide?
ایہہ اکٹھے وی اٹھ جائیدا، الگ الگ وی۔
اکٹھے وی اٹھ جائیدا وا، الگ الگ وی اٹھ جائیدا۔
کدی پہلاں میری جاگ، فیر دوویں سو جائیدا کیونکہ فیر اوہ تھکاوٹ بہت ہوندی ہے، tired.
کدی پہلاں ایہدی جاگ کھل گئی۔
Basketbol makinesi oyununda Sohna'nın Mohna'ya atış fırsatı vermediğini ama Mohna'nın yaptığı tek atışta basket atabildiğini görüyoruz.
Do either one of you have a dominant character? Who makes the decisions?
ਕੋਈ ਵੀ
Bu tip insanlar en fazla kaç yaşına kadar yaşayabiliyorlar? Şimdi hocam ikizlikte bile bireysel farklılıklar oluyor ama bu çevreden dolayı farklılık gösteriyor. Ama bunların yaşamları da aynı. Bence o yüzden ikisi de çok küçük derece farklılıklar. Ya be- bilmiyorum hocam, çok garip. Ba- Bir tane böyle bir şey vardı. Üniversite bizim Türkiye'de oldu ya. Ama onlar kadındı galiba. İki kadın üniversite sınavına girdiler. O- bak mesela o da bir çelişki. O- Dur bir dakika ya, bakacağım. Ne nasıl aratsam ki? Ee, birleşik birleşik e, vücutlar vücut üniversite sınavı. Ha bu çıktı bak. Bu.
Siyam ikizi olan Ayşe ve Sema Tanrıkulu Y K S ikinci oturumuna girdi.
Siyam ikizi.
Yapışık kardeşlere ayrı ayrı kitapçık ve cevap anahtarı verildi. İki, iki gözetmen eşliğinde soruları çözen kardeşler birimiz kazanıp diğeri kazanamazsa nasıl olacak diye yetkililere zor bir soru sordu.
Ben dört yıllık kazanıyorum. Sema iki yıllık. Düşünsenize. Yani bilmiyorum, ayıramazsınız yani. Şimdi ben Ankara'ya gitsek, Sema işte Trabzon'a gitse bu olabilir mi?
Bu sorunun cevabını ne onlar ne de yetkililer biliyor.
Herkes haklı hocam. Kimse ama buna göre bir eğitim sistemi düzenlemedi ki.
Siyam ikizi Ayşe ve Sema Tanrıkulu Y K S'ye girdi girmesine ancak önlerinde daha büyük bir problem
Battery critical.
Özür dilerim,
var.
Ben mesela kazandım diyelim.
özür dilerim.
İkizim kazanamadı, o zaman ben de üzüleceğim. Daha çok mutsuz olacağım. Belki de gitmeyeceğim.
Charging battery.
on sekiz yaşındaki
Şimdi hocam ben şöyle bir şey diyeceğim. Baba ba- tek maaşı geç. Bunlardan biri kazansın. Mesela bu nite- örnek veriyorum tamamıyla. Bu nitelikli bir öğrenci olsun. Tamam mı? İşte üniversite sınavını kazanıyor. Kazanıyor işte üniversiteye de gidiyor. Bununla gitmek zorunda. Bu da öğrenmiş oluyor. Tam bunun diploma, iki tane diplomanın hiçbir faydası yok ki. Zaten tek maaş alacaklar. Hangisi iyi bir bölüm kazanırsa gitsinler.
Bunu düşünmeye gerek yok bence. Niye üzülüyorsun ki? Zaten seninle o da geliyor. Yanlış, ben mi yanlış düşünüyorum ki? Birisi önce ne olacak? Bilmiyorum ki işte kanka, daha görmedim. Ama farklı insanlar. Yanlış, yanlış düşünüyorsun. Evet ama diğerinin hayalleri. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Hayalleri yani adamlar bir kere birleşik beden kanka, bilmiyorum. Hayalin sınırı yok ama yani imkansıza yakın. Ayrılmaları lazım. Ya bunu ayrılamaz ki, ne? Şuradan mı keseceksin yani? Şuradan bilmiyorum.
ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਲੈਣਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਮੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਲੈ ਲੂ ਲੈਂਦਾ ਫੈਸਲਾ।
ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਲੈ
Who is more dominant?
No, I am not clever. Some some clever, intelligent is same brain.
Some some
Your intelligence level is normal?
Same brain.
Normal.
No high, no low, no low, average.
No, low.
Who is more social then? I, I think Sohna is.
Yes.
I think you are more social.
Abi biri rüyasında kamyon devirsin olur. <laughs> Mükemmel soru. Bir dakika dur amına koyayım, bir dakika. Şimdi oğlum bir sürü soru var, dur. İkisi de hissediyor, dur dur dur. Şimdi bu düşülüyor. Hani rüyalandı diyelim, tamam mı? Bu rüyalanmadı. Abi şunu biraz geçeyim.
Yes.
Heh, böyle dursun. Ne oluyor baba? Böyle anla çok nasıl açıklayabilirim? Mükemmel soru oğlum, harika bir soru, şaka yapmıyorum. Bir avcık, diğeri de az. Aa evet, mesela bunun azması bunun azmasını da tetikleyebilir. Dur bir dakika, sorar belki soruları.
Oturuş pozisyonunda Sohna Mohna'yı genellikle aşağı itiyor. Kimi zaman bu durumun farkına varan ya da rahatsız hisseden Mohna her ne kadar durumu eşitlemeye çalışsa da doğal pozisyonlarında Sohna daha yüksekte. Mohna hayatı eğri bakarak yaşıyor.
Have you ever been in love?
No, no, no.
No, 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 no girlfriend.
this- No.
Have you ever fallen in love with same person maybe?
ਹਾਂ, yes. ਦੋਵਾਂ
bir otuz beş eksi, Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım sordu soruya. Ama bakın birinin kalbi durunca diğerine ne oluyor? Kanka iki tane kalpleri var. Kalpleri ayrı, beyinleri ayrı. Yani şöyle bak, şöyle. Yani karaciğerleri bir, pankreaslara falan bir, böbrekleri galiba. Ama şeyleri ayrı. Yok, böbrekleri farklıdır lan. Aynı mıdır? Ya belden aşağısı aynı.
ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਨਾਲ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ।
Bir tane penisleri var, evet.
ਹਨਾ?
ਨਾ ਨਾ।
Oğlum çok fazla soru var. Mesela biri gay, diğeri değil.
ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਇੰਨਾ, ਬਿਜ਼ੀ ਹੁੰਨੇ ਅਸੀਂ ਜਿਸ
ਆਈ
Uyumlu olmak zorundasın. Seçme hakkın yok. Hayal mayal geç. Uyumlu olmak zorundasın.
ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸੱਤ ਵਜੇ ਉੱਠਦੇ ਹਾਂ,
ਸਵੇਰੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ get up get up ਹੁੰਦੇ ਅਤੇ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਜੋਬ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੈਵਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਦੀ ਕਦੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਰਾਤ ਦਾ ਡਿਨਰ ਕਰਕੇ ਬਸ
ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਾਮ ਪੰਜ।
Bu müzik ne ya? Bu müzik ne amına koyayım ya? God of War boss'u gibi.
ਪੈਣ ਦੀ ਫਿਰ sleep sleep.
Düzgün müzik koyaydınız.
This is a daily routine.
Vikings izliyor gibiyim amına koyayım.
Daily routine.
What are your hobbies?
Phone games, mobile game.
Yes. No other activity is not possible.
ਹਾਂ, I was so
I uh, schedule is very busy now.
Göğüs veri.
schedule is very busy.
So you have the same phone or you have separate phones?
Same.
Same phone.
You are playing uh, together then.
Yes.
Yes.
No, I am not playing. Mona is playing.
What are you doing when he is playing?
I was ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੈਠਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਵੈਸੇ ਤੇ Help ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਗੇਮ 'ਚ ਇਹਦੀ।
You help me game.
Do you feel the hunger at the same time?
Hayır.
Yes, ਇਹ Genetic ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਏਗੀ ਹੋਏਗੀ।
Oha.
ਜੇ ਮੈਨੂੰ fever ਤਾਂ ਅੱਠ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
Örneğin benim açacağım çıkartayım.
If you eat something unhealthy, it goes to the same stomach. It can
Aa, mideleri aynıymış. Vay amına koyayım.
make him fat.
Bro şimdi diğerleri diğerinin penisiyle otuz beş. Abi şimdi bunlar nasıl kaldırıyor? Ka- Kanka sizin merak ettiğiniz konu bu vücutta tek seks mi? Ne yapıyorsun Sercan'ım? İyiyim yani, sağ olasın. Sen ne yapıyorsun? Seks mi tek merakınız? Evet evet. Başka ne olacak amına koyayım? Allah affetsin ama yürümeleri e,
Do you watch out your diet?
ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਖਾਈਦਾ,
hocam bir sürü şey yani, silerken götü kim siliyor? Kimin eli yakınsa bir o bir o bitene kadar falan böyle.
ਇਕੱਠੇ ਦੇਖ ਕੇ, ਇਕੱਠਿਆਂ ਨਹੀਂ
Oğlum bunların cinsel yönleri her şey aynıdır zaten. Baksana aynı kadınla evleneceğiz falan filan diyorlar zaten. Kamerayı az kaldır. Ya nereye kaldırayım amına koyayım? Ortadan ayırsınlar. O kanka nerede ne yapsın? Tek bacak mı geçsin? Yani buradan mı ayırsınlar? Ya ayrılmak için bence şey olur maksimum. Birinden ikisinden biri ölür. Tamam mı? İkisinden biri ölür. Ama mesela bir hastalanınca diğeri de hastalanıyor. Yani birinin kafasından vurulması lazım. Anladın mı? Sağlık koşullarına ölemezler.
ਖਾਣਾ। ਹਾਂ, pizza
Abi biri yıkanmak istiyor, biri istemiyor. Nasıl olacak? Kanka o ne demek ama vücutları aynı. Vücutları kirliyse yıkanacaklar her türlü.
ਪੂਜ਼ਾ ਖਾ ਲਈਦਾ।
Kan dolaşımları aynı olduğu için ikizlerden biri şekerli bir gıda yediği zaman diğerinin de kan şekeri yükselebilir.
O ne ya?
Hatta birinin beyin ölümü gerçekleşirse diğerinin de yaşaması oluşabilecek muhtemel komplikasyonlar nedeniyle mümkün olmayabilir. Dışarı çıktığımız anda tüm dikkatleri üstlerinde toplayan Sohna ve Mohna, iki bin üç yılında Delhi'de doğduktan hemen sonra ayrılma ameliyatı umuduyla All India Institute of Medical Sciences hastanesine nakledildiler. Ancak doktorlar ayrılma ameliyatının bir ikizin hayatının kaybına yol açacağını söyleyince işlem başlatılmadı.
If you had the choice to be separated, Would you take that choice?
No separate.
No, I am not separated.
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਲੱਗ, ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ।
No, ਚਲੋ ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਕੀਤਾ,
Bence tamamıyla hiç o hissi tatmadıklarından dolayı. Bu Tanrı'nın bir hediyesi ve insanlar bizi böyle çok seviyor.
God is God gifted,
ਰੱਬ ਨੇ ਜੋ ਬਣਾਤਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਅਤੇ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਰੀਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ।
God thing.
How does it
İki saniye rüya görmüyorlar değil mi? Hayır, iki farklı beyin. Çift kişi sigortaları büyük ihtimal.
feel that not being alone anytime?
İki farklı şeyler.
ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਆਪਸ 'ਚ ਕੰਜੁਆਇੰਟ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਰਹਿੰਦੇ।
What is your life goal? What do you want to become?
Singing, singers, like singer, singing like Arijit Singh.
Singing like Arijit Singh. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਚਾਹਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ
ਦੀ ਰੁਚੀ ਆ ਜਾਂ ਚਾਹਤ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ।
ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਜੇ ਡਬਲ ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਕੁਛ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ।
ਮਾਈਂਡਡ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਹੀਂ ਹੋ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਨਾ ਬਣੋ, ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਕਰੋ ਅਤੇ
Terbiyesizlik yapmayın hocam chatte.
ਪੜ੍ਹੋ ਲਿਖੋ ਅਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ ਅਤੇ ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ।
ਅਤੇ ਫਿਰ।
Gözlemlerime göre Mohna daha meraklı bir kişiliğe sahip. Fırsat buldukça bir şeyleri kurcalamak,
Hangisine çiş hissi gidiyor? Hocam bakın. Var mı bu, bu oylamasına bir fotoğraflara? Dümdüz baktıkları. Bak kaç diyeyim? sekiz on üç, sekiz otuz. Bak hocam bak anlatıyorum. Adamlar şuraya kadar, elleri saymıyorum. Adamlar buraları ortak hissediyorlar. Yok, hissetmiyorlar. Ananı sikeyim, dur bekle, ben de karıştırdım. Adama buraları ortak hissediyorlar. Şu bölgeyi. Penis de ortak. Göt de ortak. Şurada da farklı. Buralar farklı. Burayı bu hissediyor. Burayı bu hissediyor. Burayı bu hissetmiyor. Burayı da bu hissetmiyor. Anladın mı? Mesela yürürken o yüzden şeyler. Mesela birisi atıyor, biri atmazsa mal gibi kalıyorlar olduğu yerde.
ayrı yöneterek
Hayır öyle değil. Öyle. İki beyin var hocam, iki beyin var. Ama işte uyumdan kaynaklı öyle şeyler olabilir.
düşmeden yürüme eylemini
Yani bel altı, çük ve e, göt hariç aşağısı farklı. Eller farklı. Kafa farklı. O kadar.
gerçekleştirebilen ya da
Tamam, göğüs ve penis bölgesi ortak.
çarpmadan araç kullanabilen kardeşler koordine olmayı doğal bir süreç içinde öğrenmişler. Her ne kadar elektrikçi olarak çalışıyor olsalar da müzisyen olma hayaliyle yaşıyorlar. Yaşadıkları hayata görünürlük kazandırmak isteyen ikizler aslında farklı görünümlerinden çok daha ötede birer anlama sahipler.
Aa.
Onlar farklı kişilikleri olan amaç sahibi farklı insanlar. Sizden bir ricam var. Bu videoyu iki şekilde beğenebilirsiniz. Biri paralı, bir teşekkür
Tamamdır. Paralı benim.
Arkadaşlar bu videoyu, bu yayını iki türlü izleyebilirsiniz. Biri e, paralı, diğeri de e, beleş. Evet, e, biri abone ol, e, sol altlarda bir yerde, biri de beleş, takip et. Bu kadar. Bu ne lan? The Boys. Neyse hocam, gerçekten Allah kolaylık versin. Ama şükrediyorlar da aynı şekilde. Ee, mutlularsa ne mutlu bize diyelim, geçelim. Ya diyecek bir şey yok. Yatanlara iyi geceler hocam. Kafi ben. Kafi. Dur bekle. Lan! Eşek tefek.
Ne diyorsun lan eşek herif?
Ne yapı veriyorsunuz lan bakalım?
Ne yapalım ya, öyle izleyiveriyorduk ya seni Sercim.
Gördün mü şeyleri, Siyam ikizlerini?
He ya.
Yorumun neydi bakalım?
Çok tuhaf bir olay valla.
Ama gayet memnunlardı o şey.